ArtStation, dünya çapındaki sanatçıları güçlendiriyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekiyoruz. Konumuz ArtStation.
ArtStation özellikle oyun, film, medya ve eğlence sektöründeki profesyonel sanatçılar için tasarlanmış önde gelen bir vitrin platformu ve çevrim içi topluluktur.
Platformun temel işlevleri sanat eserlerini sergileme, portfolyo oluşturma, iş bağlantıları kurma, keşif ve ilham ve topluluk. Bu uygulamada iş bulabiliyoruz, kariyer planı yapabiliyoruz, kurslara katılabiliyoruz, eğitim alabiliyoruz ve en önemlisi para kazanabiliyoruz. Şimdi sizlerle beraber ArtStation'la neden hesap açmalıyız? Bunu konuşacağız. Hani bir aylık bir süre içerisinde değil de direkt ücretsiz olarak kullanabileceğimiz bir platform. Ve bu platform bize hiçbir şey istemeden birçok şeyi vaat ediyor. İstediğimiz şey burada eğitim almaksa veya burada bir iş bulmaksa hemen yardımımıza koşuyor. Bize neler vaat ediyor? ArtStation'da ekranda görmüş olduğunuz gibi bir shop bölümü var. Bu bölümde bize kurslar veriyor. İstediğimiz gibi istediğimiz kişinin, istediğimiz sanatçının kursunu alabiliyoruz. Genel olarak görsel ve video amaçlı bir uygulama. Burada görsel dersler alabiliyoruz. Burada kendi sanat eserlerimizi sergileyerek portfolyomuzu geliştirebiliyoruz. Portfolyomuz nasıl gelişir derseniz, portfolyo bizim CV'miz. Burada oluşturduğumuz CV'yi herhangi bir şirkette kullanabiliyoruz veya görsel alanda kendimizi geliştirdiğimizde, mesela animasyon veya 3D'de geliştiğimizde bunu kullanabiliyoruz ve bu bayağı faydalı oluyor. Açıkçası uzaktan eğitimle birçok şeye erişimimiz oluyor. Harvard gibi büyük üniversitelerde dünya çapında eğitim görebiliyorsun uzaktan ve bu çok güzel bir şey. Açıkçası bir öğrenci olarak buna ücretsiz bir şekilde erişmek mükemmel bir şey. Daha sonra topluluklara erişebiliyoruz. Sen bir çalışma yaptın, yapay zekayla veya yazılımla bir video hazırladın. Bu video veya uygulama senin için bir araç. Bunu portfolyona koyduğunda sana yorum yapacak onlarca insan var, birçok insana erişim sağlıyorsun ve bu insanlar senin yaşında senden daha deneyimli olabiliyor. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalamıyoruz çünkü bugün okul yok.
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız, iftara geç kalacağız, düğüne geç kalacağız, biz geç kalacağız. Kızım okula geç kalacak.
Kendi çizdiğimiz şeyleri, yani resimleri ya da yaptığımız videoları, yapay zeka ile yaptığımız şeyleri ya da yaptığımız bir uygulamayı
Arkadaşlar.
Çok güzel aldık. Satışlarda istediğimiz fırçayı, dokuyu, bir eserimizi, yaptığımız bir çalışmayı satabiliyoruz ve çok yüksek olmasa da cüzi miktarlarda euro ve dolar bazında para kazanabiliriz. Bir noktada kurs da verebiliriz aslında bu satış dediğimiz bölümde. Kendimiz bir şeyi çizerken veya bir videoyu yaparken aşama aşama bunu kaydedip bunu kurslar bölümünde paylaşırsak bunun izleyen sayısına göre ve beğenilme sayısına göre bir miktar para
Para mı? Param yok bak ağlarım ha. Üstüme gelmeyin öyle. Param yok.
Para hesabımıza yatıyor. Giriş yapıyorsunuz. Bu giriş ücretsiz. Belli kurslar da ücretsiz. Epic Games'e sahipseniz buranın iki platformun birleşmesiyle, Epic Games ve ArtStation'ın birleşmesiyle bize olanak sağlıyor. Zaten Epic ücretsiz. Bir hesabınız varsa Epic'te böyle giriş yapabilirsiniz ve ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz buraya. Açıkçası bir öğrenci olarak ek bir kaynak veya bir para geliri olarak düşündüm ben ve yardımının olacağını düşündüm. Sonuçta öğrenciyiz ve her zaman paraya ihtiyacımız var. Gelişimimiz için burada neler yapmalıyız? Bir videoyu izlerken veya o videoyla, yani karşımızda videoyu izliyoruz, biz de tekrar ediyoruz veya o videoyla alakalı bir şeyler yapmak istiyoruz. O videonun açısı nasıl veya o kişi onu yaparken hangi aşamalardan geçirdi, nasıl düşündü, neler yapmak istedi, bunları kafamıza tartmamız gerek. Hani sadece videoyu izliyorum değil. Mesela şu an benim videomu izliyorsunuz. Siz kafanızda bir şeyler oturtursanız ve onun hakkında düşünürseniz daha fazla akılda kalıcı olur ve daha iyi olur. Düzenli olarak bir şeyleri tekrarlamamız gerek. Bu tekrarlamadan kaskım mı? <laughs> Yok, baret. Tekrarlamadan kastım bir şeyi paylaşırken sürekli olarak bunu aktif bir şekilde paylaşmak. Bir işi yaparken bunun sizin yaptığınıza dair bir kanıt göstergesidir. Ve ArtStation'da çalınma veya bir kişinin eserini alma gibi durum yok. Çünkü herkes bir şeyleri sırasıyla paylaşıyor ve o olayın hikayesini oluşturuyor ve portfolyosunu şekillendiriyor. ArtStation'da hesap açmak bize neler getirir? Oyun, film, animasyon endüstrilerinde çalışan profesyonel insanlar bizi
ArtStation olmasaydı ne yapardık ve ArtStation olmadan çalışanları nasıl bulurduk?
İş olanağı sağlayabilir, çalışabiliriz. İş başvurusu yaptığımızda, ArtStation linki attığımızda insanlar bize "Wow, ArtStation hesabı var, neler yapmış acaba?"
Eğer bunu
diye şaşırabilirler. Yani ArtStation'da hesap açmak bir öğrenci olarak hem para geliri, hem eğitim, hem de eğlenceli. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım becermişimdir. Muhtemelen buraları kırparım. Görüşürüz.